Ee, öncelikle biz beş yıllık, beş buçuk yıllık evliyiz. İşte e, ilk evlendik, bir on beş yirmi gün sonra olaylar cereyan etmeye başladı. Bizim ilk oturduğumuz evde yatak odamız tam dış kapının oraya bakıyordu. Şimdi yatak odasına gidiyoruz, yatıyoruz ama kapının oradan simsiyah bir suret görüyorum. Diyorum ki eşime hadi kalk uyan, bak orada biri var. Kalkıyor, bütün ışıkları yakıyor, evin ışıklarını dolanıyor, bakıyor, kimse yok ama. Neyse yatıyoruz, ikinci gün, üçüncü gün derken bir akşam ben bir tatlı yapmıştım. Tatlı, eşim eline bıçağı aldı. Tatlıyı keserken gözümün önüne farklı bir suret geldi. Zaten orada ben de bütün olay koptu. İşte evin içine çığlık çığlığa bağırıyormuşum. İşte kurtarın beni, imdat, beni öldürecekler, beni kesecekler vesaire derken ertesi gün oluyor. Neyse bu olaylar daha önce eşimin ailesinden birisinin başına geldiği için bu konuda biraz daha tecrübe sahibi. Ben hiçbir bilgiye sahip değilim. Buna istinaden ertesi gün oluyor. İşte eşim ailesiyle konuşuyor. Annesini anlatıyor. Annesi diyor ki işte cinler sahiplenmiştir, üç harfliler gelmiştir vesaire vesaire oluyor. Beni eşim ailesinin evine götürüyor. İşte bu süre zarfında her şey tekrar etmeye başlıyor. Kısaca geçmek gerekirse oradan birisiyle evliyim. Bir cinle evliyim. Bir tane dünya tatlısı bir bebeğim var. Emziriyorum. Doğum yapıyorum. Kendimden geçtiğim zamanlar oluyor. Duvarlara tırmanıyorum. Üstüme beş on kişi beraber yatıyorlar. Beni kaldırıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Artık bana o an geldiği zaman yatağa yatırmışlar. Eşim, eşimin kardeşleri, bu arada beş erkek kardeşler ve hepsi üzerime çullanıyor. Amcasının çocukları, yeğenleri vesaire. Yani üstüme çullandıkları halde ben hala yataktan havaya havalanmışım. Benim bunlardan haberim yok.
Siz bunları rüya olarak mı görüyorsunuz? Yani
Ben bunların hiçbirini hatırlamıyorum. Ben şahsım olarak bunların hiçbirini bilmiyorum. Ama kendime geldikten sonra vücudumun farklı yerlerinde morarıklar, darp izleri, yüzüm gözüm çizilmiş tırnak izleri. Bunların hepsini biliyorum. Acıyı hissediyorum ama o anı yaşamıyorum. O yatakta havalandığım vesaire durum bende yok. Hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Bundan sonra eşimin amcasının oğlu, Allah razı olsun bu arada, o hoca. Neyse geliyorlar, diyor ki ben okuyacağım. Okumaya başladıktan sonra ben zaten daha beter olmuşum. Gardıropla yatağın arasına sıkışıp kafamı duvarlara, dolaplara vurmaya başlamışım. Tabii bu arada benim bundan haberim gene yok. Beni dövüyorlar. Bildiğiniz hani nasıl insan döversiniz, beni öyle dövüyorlar. Daha sonra işte ben daha sakinleştikten sonra kapıyı üstüme kilitliyorlar. Ben bakıp kapıyı açıyorum. İşte bunlardan gene haberim yok. Evden kaçmaya çalışıyorum. Beni öldürecekler diyorum vesaire vesaire. Artık hayatım boyunca görmediğim hocalar, hacılar, imamlar, aklınıza ne gelebiliyorsa, kim bir yerde hoca varsa artık çaresizlikten gidiyoruz. İşte elimizde avucumuzda birazcık paramız kaldı. İşte bir hocaya gidiyorsun, ezan okunuyor kulağına, işte biri oradan bağırıyor, biri oradan bir şey diyor. Etrafımı sardılar, beni dövüyorlar, çekiştiriyorlar. Diyorlar ki bana, senin kocan benim. Bu adam senin kocan değil. Bunu öldür. Ya bunu birebir gözümle görüyorum. Adam o kadar yakışıklı ki. Gerçekten diyorum bu adam benim kocam olamaz. Bir gece neyse kendi evimize geliyoruz artık, biraz daha iyiyim.
Bir gece eşimi görüyorum ama bu tabii bunu bana gösteriyorlar. Bir tane kadınla görüyorum. Bıçağı alıyorum mutfaktan. Tabii eşim koltukta uyuyor o sırada. Gelip başına diyorum, demişim ki sen benim gözümün önünde başka kadınlarla nasıl beraber oluyorsun? Seni öldüreceğim deyip üstüne gitmişim. Tabii eşim bu durumu bildiği için hemen beni sarıyor, kolumdan, elimden alıyor falan. O gece öyle atlatıyoruz. Zaten bu on iki ile işte gece on iki buçuk birden sonra sabah ezanına kadar devam ediyor. Bundan sonra da bir gece gene yatıyoruz. Kendi yatağımıza geldik. Uyuyoruz. Bir gece kalkmışım. Bu arada ben İstanbul'da oturuyorum. Yolumuzun, evimizin aşağısı böyle çok kuytu bir yol. Nasıl diyeyim size? Zifiri karanlık, zindan gibi. Ben evden gece çıkıyorum. Üstümde bir tane affedersiniz şort, atlet. Yaz sıcak bu arada. Gece evden çıkmışım. Ana caddeye, otobana iniyorum. Gene haberim yok. Neyse ana caddede biri beni alsa götürse, kesse, doğrasa kimsenin ruhu duymayacak. Geliyorum aşağıya, aklım başıma geliyor o sırada. Hemen işte abimi arıyorum. Gene bu arada kocamı hatırlamıyorum ama evli olduğumu, ben buraya nasıl geldim, kim getirdi, kiminle geldim bunlar yok. Oradan bir tane işte uykulukçuya giriyorum. Diyorum ki işte abimi arayacağım, ben cinler beni çarptı diyemiyorum. İşte e, uyku apnesi var bende diyorum. Oradan abimi arıyorum. Abi diyorum yetiş, ben işte yoldayım, ana caddedeyim, benim aklım başımda değil, gel beni buradan al. Abim eşimi arıyor, diyor ki ya işte diyor enişte böyle böyle nerede diyor. Buradaydı eşim, panik halinde işte koşuyorlar hep beraber beni almaya geliyorlar falan. Geliyoruz eve, diyorum ki bu adam benim kocam değil. Benim kocam başkası. Beni bu adamla bırakma. Sen beni bu adamla bu evde nasıl bırakırsın? Abime yalvarıyorum. Ağlıyorum artık, hani nasıl söyleyeyim size? Hiç bilmediğiniz, tanımadığınız, hiç hayatınızda görmediğiniz bir adamla aynı evde yaşamaya zorlanmış gibisiniz. Halbuki bu adam benim severek evlenmişim bir de. Neyse aradan biraz daha zaman geçiyor. Ben rüyamda bir adam görüyorum. Diyor ki bana, ben diyor zabıta babayım diyor. Bana gel diyor. Senin şifan derdim bende diyor. Ben de kayınvalidemdeyim o sıra. Diyorum ki kayınvalideme, anne diyorum böyleyken böyle ben rüyamda bir adam gördüm. Bana böyle böyle söyledi. Kayınvalidem başlıyor ağlamaya, işte bu adam çok büyük bir zattı, Allah dostuydu, işte öldü, ölmedi diyorum ya, adam beni çağırıyor, biz oraya bir gidelim. Neyse kararlaştırıyoruz işte, atıyorum bu akşam gideceğiz. Eve geliyorlar eşim, işte kardeşleri falan. Yani gideceğiz. Ben gitmemek için bu sefer direnmeye başlıyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum, kendimi parçalıyorum. İşte gitmemek için elimden ne geliyorsa, ne yalan varsa artık hayatımda duymadığım en kötü yalanları söyleyebilecek durumdayım. Çok büyük yalanlar söylüyorum sadece gitmemek. Kuya, üfleye, öyle yapa yapa beni arabanın içine tıkıyorlar. Herkes üstüme oturuyor. Beni öyle götürüyorlar. Ee, bu arada gittiğimiz yer beşinci katta. Giriş kattan asansöre, ben yolda arabada bayılmışım. Kendimden geçmişim. Tabii git, götürmek istemiyorlar ya beni. Eşim beni sırtında beşinci kata kadar çıkartmış. En Can alıcı bölüme geliyorum şimdi. Burası bir dergah gibi. Allah zikrediyoruz burada. Hepimiz hep beraber Allah diyoruz. Kur'an okunur. Ön tarafta erkekler, arka tarafta kadınlar oturur ve ortada bir perde var. Işıkları biraz karartırlar ki işte e, herkes ne olsun, adapte olsun diye. Allah'ı daha çok zikretmek için. Ben arkada kayınvalidemle oturuyorum. Eşim ön tarafta. Ben bağırmaya başlamışım. Beni kurtar, ölüyorum, beni bırakmayın, beni bırakmayın. İşte çığlık atıyormuşum. Eşim ön tarafta ağlıyor, ben arka tarafta ağlıyorum artık. Bağırmaktan nefesim kesildi. İşte cama koşuyorum. Tabii beşinci kat, buraya böyle hastalar daha çok geldiği için beşinci kat olmasına rağmen bütün camlar demir parmaklıklarla yapmışlar. Ben işte camlara yapışıyorum, atlayacağım aşağıya, beni tutmayın, bırakın, ölüyorum, beni öldürüyorlar, beni bırakın. Bu durumdan sonra orada ben biraz daha iyi oldum. Yani şöyle, benim gibi gelen birkaç hastayı daha gördüm. Yani bir tık daha kendimi iyi hissetmeye başladım. Ondan sonra eşime dedim ki hadi artık kendi evimize gidelim, kendi evimize gidelim. Bunun üzerine psikolojik baskılar daha çok olmaya başladı. İşte eşimin ailesinin evinde kalıyorum. Gene onlardan da Allah razı olsun. Eşimin yengesi, abisi, üç çocuğu olmasına rağmen giriş katta işte kendine zarar vermesin diye beni nereden baksanız bir ay bebek gibi baktılar. Kadın artık tutuyormuşum işte eşimin yengesini, duvardan duvara vuruyormuşum. Diyor ki öyle bir deli gücü geliyordu ki hani korkuyordum, sana dur yapma demeye korkuyordum. Seni tutup duvara vuruyormuşum kadını. İşte kayınlarımı aynı şekilde ittiriyormuşum, kaktırıyormuşum. Neyse biraz daha iyi olduktan sonra kendi evimize geçtik. Yani bir tık daha iyiyim. Camdan bakıyorum. Karşıda işte camın karşısındalar. Beni çağırıyorlar. Diyorlar ki gel, bu adam seni öldürecek. Bu adam seni kesecek. İşte yok sen gel, ben gelmiyorum diyorum. Ben istemiyorum. Gelmek istemiyorum. Burası benim evim dedikçe onu öldürürüz biz o zaman. Onu keseceğiz. Gözümün önüne geliyorlar. Eşimin boğazını kesiyorlar. Her yer kan içinde. Ama ben bu durumda hani eşime zarar verdiklerini düşünüyorum. Ama öyle bir şey yok halbuki. En ilginci de şu, bu küçük petibör bisküviler var ya, e, bu bisküvileri çaya batırıyoruz, içiyoruz. Ama onun köşeleri var ya, hani böyle tırtırlı olan köşeleri. Onları bana bebek gibi gösteriyorlar. Bebeğin kolları, bacakları böyle paramparça oluyor, kopuyor. Sonra tekrar birleştiriyorlar. Çok tuhaf gelebilir ama bunların hepsi gerçek. Ağlıyorum artık. Eşime diyorum, yalvarıyorum. Yani tuvalete gideceğim, bu benim ihtiyacım, gidemiyorum. Ağlıyorum. Diyorum ki elimi tut, beni bekle, benim yanımdan gitme. Ee, yani <coughs> orası çok zordu benim için.
Eşim, ya Allah razı olsun, hiçbir zaman benden vazgeçmedi. Biz evlenirken eşimin saçları hafif beyazdı, kırdı. Ben evlendikten sonra işte bu olayları yaşadıktan sonra benim eşimin saçları bembeyaz oldu. Sakalları beyazladı.
Şu an nasıl oldunuz peki?
Nitekim şu an çok iyiyim.
Şu an
Herhangi bir sıkıntım yok. Yani işin aslı şu, artık Feriştah da gelse korkmuyorum. Çünkü onların bana hiçbir zarar veremeyeceğini biliyorum.
Siz gördüğünüzü söylüyorsunuz. Yani bunları bir suretle mi görüyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Ya bu alışılagelmiş bir şey. Ayakları ters dedikleri var ya.
Evet.
Normal senin benim gibi bir insan görüntü olarak sadece ayakları ters, bu kadar. Öyle güzel yerlerdeyim ki yani şöyle hayal edin. Şelale var. Yani bu Pamuk Prenses masallarında olur ya, şelalenin yanında piknik yapıyorsunuz işte, böyle piti kareli masa örtün falan var. Çocuklar orada top oynuyor. Aynı o kadar güzel yerlerdeyim. Çok güzel yerlerdeyim. Ama sinirlendiği zaman bir de böyle bir mahşer düşün. Mahşer kalabalığı, ateşleri düşün. İşte simsiyah böyle bir pelerin içinden sadece kırmızı iki tane nokta görüyorsun. Ağzından alev çıkıyor. Üstüne üstüne geliyor. Yani üstüne oturuyor, ağzına basıyor. İşte alıp seni duvardan duvara vuruyor. Kafanı ayaklarının altına alıp senin kafana eziyor. Yani çok büyük dayaklar yedim. Tabii bu sırada hani ben dayak yerken herkes beni tutuyor, sarılmaya çalışıyor, işte şey yapıyor.
çok
Kendime zarar veriyorum diye düşünüyorlar. Bu sırada beni tuttukları zaman beni tutanlara da zarar veriyorum. Bu sefer ben zarar vermeye başlıyorum. Elleri yüzleri kan içinde, bakıyorum eşimin suratına, paramparça olmuş. Ne oldu suratına diyorum. Ya işte yeğen oynarken tırnakları geldi. Halbuki yalan. Ben yapmışım.
çok geçmiş olsun. Gerçekten yaşadığınız şeyler çok kötü. Şu an sizinle empati belki de tam olarak kuramıyoruz. Çünkü böyle bir olay yaşamadığımız için Allah yaşatmasın kimseye.
Amin.
Amin. Allah düşmanıma bile yaşatmasın. Yani şöyle söyleyeyim. Sokağa çıkıyorum. Ee, anne nasıl çocuğunu emzirirse üstümü açıp çocuk emzirmeye çalışıyorum. Halbuki kucağımda çocuk falan yok. Ee, öyle işte.
Bunlardan sonrası, bunlardan sonrası gerçekten bizim bile kaldıramayacağımız yerlere gidiyor yani bu.
Evet.
Bu hikaye çok bugüne kadar aldığımız en kötü hikayelerden biriydi yani.
Evet. <laughs>
Peki size şunu sormak istiyorum.
Daha en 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 şeyi en iyisi bu. Yani eşim eksik anlattı ama yani yine e, Allah'a çok şükür biz kısa zamanda atlattık. Yani eşim e, o durumdayken eşimi o durumda gören ben olduğum için, yani eşimin, ya nasıl anlatayım, filmlerde olur ancak bu. Kur'an okunduğu zaman onların harekete geçtiğini, eşimin ben sırt üstü yattığında havaya kalktığını gördüm.
Şimdi böyle durumlar genelde bir ağacın dibine işte sofra bezi çırpılır ya da ne bileyim başka bir şeyler olur yani bunların gelmesi için. Sizce bu, bu sizin başınıza neden gelmiş olabilir? Yani böyle bir şey yaptınız mı?
Ya hayır hayır bu e, eşimin evlenmeden önce yaşadığı hayatla da alakalı. Eşim çok eziyet çekmiş, çok korkutmuşlar. Anladınız mı? Yani bu korkuyla gelen, artı sizin dediğiniz gibi bunlar genelde dere kenarlarında, Yani pis ortamlarda bulunan şeyler ki artı bir de şu var. Bunlar insanlara musallat olmaz. İnsanlar bunları çağırmadıkça. Bunlar insanlardan kaçarlar. İnsanlar bunları üzerine çeker. Bunları yani bunlardan korunmanın tek silahı da dua. Başka bir şey değil. Eşim benim duayla iyi oldu.
Abi teşekkür ederiz anlattığınız için. Gerçekten e, hikaye
Ben eşime dedim anlatma dedim. Başka şeyler konuş dedim de bunu anlatmak istedi.
Ben korkacağımızı tam korkacağımızı tahmin etmemiştim bu kadar.
Keşke başka şeyler anlatsaydı. <laughs>
Korkulacak hiçbir durum yok. Üç kul valla bir elem okursunuz. En kötü ihtimal bir ayetel kürsü okuyun. Yani hiçbir sorun olmaz.
Bu videoyla çoğu kişi Ayetel Kürsi'yi ezberleyecek.
<laughs>
Ben de buna kanaat getirdim yani kesin.
Ya bir şeylere de vesile olabiliyorsak ne mutlu bize o zaman.
Allah mutluluğunuzu bozmasın, birliğinizi, bütünlüğünüzü bozmasın.
Allah başınıza bir daha böyle bir şey vermesin.
Amin. Amin
Amin.
Kendinize çok iyi bakın.
cümlemizin. Cenab-ı Allah bizi bu salgından, hastalıktan da tez zamanda kurtarsın
Amin.
İnşallah abi tek dileğimiz
inşallah memleket.
İnşallah.
o.
Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun abi. Abla hoşça kal.
Peki. Sağ olun, teşekkürler, iyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi geceler.
Sağ ol.
İyi geceler.